Yılmaz'a ayıp eden yahut kendisinin de bir şekilde etkilendiğini düşünen herkesi pazar akşamı saat on sekizde halı sahanın yanındaki açık otoparka helalleşmeye bekliyoruz. Yılmaz hepinizi affedecektir. Mahallemizin değerli sakinleri, helalleşme olacaktır. Helalleşmeye davetlisiniz.
Hazır mısın Yılmaz?
Bilmiyorum ya. Böyle bir şey nasıl hazır olunur yani?
Minibüsün üstüne mi çıkılacakmış şimdi? Yani nasıl olacak? Hani biz de mi çıkalım minibüsün üstüne?
Vallahi Rezzak Hoca öyle söyledi de.
Heh.
Oğlum çok saçma sapan bir şey mi yapıyoruz acaba biz ya İlkan, ne diyorsun?
Abi yani istemiyorsan istediğin an vazgeçebilirsin. Biliyorsun bunu değil mi? Bırak yani, boş ver. Sen şu anda avucunda günaha bulanmış koca bir mahalleyi helak etme gücünü tutuyorsun abi.